Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Arbitrum ağında oyna kazan, DeFi, N F T her alanda ele olup daha coin'i bile çıkmayan projeyi beraber inceleyeceğiz. Projenin amacı arkadaşlar Arbitrum ağında kemik D E X olarak yer alabilmek. Bununla beraber kendi oyununu çıkartarak hem oyna kazandan da kitle toplayıp trendlerle beraber devam etmeye çalışacak gibi görünüyor. Projenin sosyal medyaları oldukça kuvvetli. Kısaca hemen bakalım. Twitter'ına geldiğimizde de on Temmuz'da Lock Drop'u da başlıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Sparta Dex olarak geçiyor. Arbitrum ağında kırk bin dört yüz takipçisi bulunuyor. yirmi iki Haziran'da da D E X test ağının sonuna geliniyor. Yavaştan yani proje başlıyor arkadaşlar. Telegram'ına geldiğimizde on iki bin dört yüz üyesi bulunuyor. Discord'unda da otuz bin üyeye yakın. Bununla beraber de üç bine çevrim içine yakın kullanıcısı mevcut. Bu projenin N F T ayağının olduğunu da söylemiştik. N F T olarak da OpenSea'yı tercih etmişler ve burada Ethereum üzerinde gördüğünüz gibi N F T'leri satışa çıkmış arkadaşlar. N F T'leri de küçümsenmeyecek miktarda fiyatlanmış olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu fiyatlar bir N F T koleksiyonu için oldukça iyi açıkçası. Hatta kaliteli birkaç projeye bakarsanız hani bu seviyelerde fazla göremezsiniz arkadaşlar. Çünkü N F T sezonu biraz ayıldı diyebiliriz. Bu yüzden fiyatlar oldukça düştü. Ama gördüğünüz gibi bu proje daha çıkmadan N F T'leri de hareketli. Ethereum bölümlerine baktığımızda da küçümsenmeyecek miktarda. Web sitesine geldiğimizde web sitesine neredeyse tüm detaylar yazıyor arkadaşlar. Aşağıya açıklama kısmına linkini bırakın. Oradan da kendiniz inceleyebilirsiniz. Çünkü güzel bir fırsat olabilir açıkçası. Projenin detayına baktığımızda ilk önce buraların yakında olduğunu görebiliyorsunuz. Daha proje aktif değil arkadaşlar. Yavaştan çıkacak. Proje Sparta Dex'te geçiyor ve bununla beraber Sparta token'ı da olacak. Bu sayede hem D E X için, yani bu stake'ler, D E X'in kullanımı ve bununla beraber N F T marketinin ilerleyen zamanlarında ayrıca oyunun içinde de bu Sparta'yı kullanabileceğiz. Gameplay'ine geldiğinizde şuradaki videoya bakarsanız genelde Metaverse'de arkadaşlar neye birleştirmişler? DeFi'yi. Yani N F T'nizi mint ediyorsunuz. Bu arada bedava N F T de söz konusu. Bunun da takibini yapmak lazım. Gördüğünüz gibi burada oyunla beraber aslında bir DeFi platformu olduğunu görebiliyoruz. Hem oyunu hem N F T'yi hem DeFi'yi sentezlemişler. Bu sayede Arbitrum'da güzel bir ekosistem oluşturduğunu söyleyebiliriz. Kesinlikle bir alım satım veya yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sizlere güzel bulduğum projelerin videolarını hazırlıyorum. Eğer sizin de incelememi istediğiniz projeler varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Proje arkadaşlar üç yüz Spartalı filminden esinlenerek burada karşımıza çıkıyor. Bununla beraber yerleşkeler satın alıp buradan gelirler elde edebileceğiz. Ayrıyeten oyuncularla ve play to earn olacak şekilde kazançlar sağlayabileceğiz. Bununla beraber oyuncu bilgisayara karşı da savaşlar olacakmış. Yani bu Metaverse'de, e, barbarlar olacak. Biz o barbarlarla savaşıp gelirler elde edebileceğiz.
N F T'lerin OpenSea'de olmasının bir sebebi de arkadaşlar biliyorsunuz ki MetaMask'la bir bağlantı sağlayacağımız için arada bir ağ sorunu oluşacağını zannetmiyorum. Açıkçası N F T'lerde şöyle durum var. Fiyatları evet yüksek ama buradan aktivitesini kontrol edebiliriz. Eğer güzel bir düşüş ya da alım noktası olursa projenin gidişatına göre değerlendirmek mümkün. Şu anda baktığımızda yüz elli dolarlardan yüz dolarlardan bir fiyat mevcut. Bu fiyat artışının en büyük sebeplerinden biri arkadaşlar buradaki adedin az olması. Gördüğümüz gibi dört bin altı yüz tane burada koleksiyon var. Diğer items bölümüne geldiğimizde de dokuz yüz yirmi tane koleksiyon olduğunu görüyoruz. Bunlar ama şu anda açılmamış. Bunlar da açıldığında fiyatları elbette ki değişecektir. Zaten pahalı olmasının sebebi de o. Şu anda bunlar açıldığında bazısı kaliteli, bazısı daha kalitesiz çıkacak. Bu sayede bu fiyatlar düşüp çıkacak arkadaşlar. Buradaki itemlere baktığımızda da her bir karakterin de kendine özel özellikleri ve gördüğünüz gibi zırhı, silahı bulunuyor. Bu da eğer oyunu çıktığında buradaki yeteneklere ve donanıma göre tabii ki de ayrı bir çare olacak. Ağ olarak Arbitrum tercih etmesi de bence bir tık daha iyi. Çünkü Arbitrum'a daha yeni, rakibi yok denecek kadar az. Bu yüzden burada ekstra bir avantajı da bulunuyor projenin. Genele baktığımızda daha garanti ağlar var. B E P yirmi olur, Ethereum ağı olur ya da A V A X olur, Solana olur. Hani bunlar varken niye Arbitrum tercih edilmiş? En büyük sebeplerinden biri bu arkadaşlar. Piyasada, kripto para piyasasında piyasa çok hızlı ilerlediği için trendlere ayak uydurmak gerçekten önemli. Bu ekstra avantajlar elde etmenize sahip oluyor. Burada gördüğünüz gibi yerleşkelerde bulunuyor arkadaşlar. Bunların da her birinin detaylı özellikleri web sitesinde yazıyor. Detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Karakterlere geldiğimizde de burada gördüğünüz gibi gücünü, çevikliğini vesaire belirten özellikler var. Yani N F T'lerin değişik özellikleri olacak. Bu da N F T'lerin, e, birçoğunun değerli, birçoğunun daha değersiz olmasını sağlayacak. Yol haritasına baktığımızda da şu an beta launch'undan testnet'ine devam edecek. Ardından mainnet'e doğru giderken buradan arkadaşlar oyunla beraber mobil oyuna kadar devam ediyor. Token ekosistemine geldiğimizde de şöyle bir pasta ayrılmış. Gördüğünüz gibi ekosistem ödüllerine yüzde elli ayrılmış arkadaşlar. Burada oyun tutarsa o, o, ödül hacmi oldukça yüksek olduğunu görebiliyoruz. Buradaki en büyük önemli konum arkadaşlar lock drop'un ne kadar az olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bu ilerleyiş projeye talep yağdırırsa güzel bir kazanç da sağlatabilir. O yüzden takip etmekte önem var. Klasik DEX borsalarında yaptığımız liquid farming'i de burada yapabileceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada kısaca anlatmış. Liquid'den Sparta Token'da Genelde DEX borsalarında şöyle sorunlar oluşabiliyor. Ben token'ımı çıkartıyorum, D E X'im çalışıyor ama zaman ilerledikçe D E X coin'lerin değeri devamlı düşüyor. Hani bunun sebebi ne diye soran arkadaşlar olabilir. Burada arkadaşlar e, token'ın kullanımı ne kadar fazla olursa, token'ın kullanımın yararı ne kadar fazla olursa token o kadar değerli olur. Ama bu değerin azalmasının sebebi de token'ın kullanılamamasıydı. Burada hem oyunla beraber hem N F T ile hem de arkadaşlar bu ekosistemle beraber token'ın kullanım alanı arttırılmış. Hani bu sayede token'ın değerli kalması sağlanabilir. Ama tabii ki de buna önemli olan talep. Yani talep olursa bu sistem sürer, talep olmazsa da düşmeye mahkum oluyor arkadaşlar D E X borsalarında. Umarım bu yol haritasını güzel değerlendirirler ve bu tür sıkıntılarla karşılaşmazlar. Projenin detaylı incelemesi bu şekildeydi. Dediğim gibi arkadaşlar son dakika haberleri ve bilgileri e, Twitter sayfasına ulaşabiliyoruz. Ben de açıkçası merakla bekliyorum çünkü Arbitrum ağında hani rekabet edecek fazla bir proje de yok. Kendisi ilklerden biri olacak. Bununla beraber yeni bir token projesi, altyapısı, böyle animasyonlar falan yapılmış. Yani emek var açıkçası projede. Her zaman dediğim gibi proje ne kadar iyi olursa olsun kendimi garantilemedikten sonra yüklü miktar ya da riskli alımlar yapmıyorum. O yüzden projenin detaylarını, haberlerini takip edeceğim. Kendime uyarsa ben de alımımı gerçekleştiririm arkadaşlar. Ama şu anda takip etmekle kalacağım. Kazanç sağlayabilmemiz için alırken kazanmamız lazım. Hani bunu da unutmamak gerekiyor. Bu videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Merak ettiğiniz sorular ya da fikirler, projeler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Onları da tek tek incelemesini yaparız. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.